Herkese günaydın. Mucizelerinizin bol olduğu bir gün diliyorum. Bugün yine kendinizi sevmek konusuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Kişisel gelişimlerde de, spiritüelcilerde de hemen hepsinde istediğiniz hayatı yaşamanız için yapmanız gerekenler listesinin başında kendini sevmek geliyor arkadaşlar. Tabii kime sorarsak lafta herkes kendini çok seviyor. Çok az kişi istediği hayatı yaşıyor. Dolayısıyla kendimizi gerçekten seviyor muyuz sorusuna verdiğimiz cevabın doğruluğunu sorgulamakta fayda var. Peki ama kendimizi sevip sevmediğimizi nasıl anlarız? Bunun bir ölçütü var mı? Daha da önemlisi, kendimizi yeterince sevmiyorsak kendimizi sevmek için neler yapmalıyız? Nereden başlamalıyız? Derler ki insanın dış dünyası iç dünyasının yansımasıdır. Bu sözün doğruluğuna kendi deneyimlerim sayesinde kalpten inanıyorum. Kendimi iyileştirmek adına almış olduğum seanslar, almış olduğum eğitimler, kişisel gelişim yolculuğumda, kitaplarda, yaşamış olduğum deneyimlerde kendimi gerçekten sevmediğimi, görünmez olduğumu gördüm. Ve en başta bu yolculuğa başladığımda kendimi iyileştirmeyi seçtim. Ve dışarıdaki, içeridekilerin yansımasıyla başkalarıyla kurduğumuz ilişki, kendimizle kurduğumuz ilişkinin inanın yansıması olabiliyor. Ve hatta bir adım daha ileriye gidersek kendimizi başkalarını sevdiğimiz kadar seviyor muyuz acaba? Elbette herkesin hayatında çok sevdiği, değer verdiği bir sürü kişi var. Anne, baba, eş, çocuklar, arkadaşlar, doğadaki hayvanlar, canlılara karşı duyduğumuz sevgi hepimizin paylaştığı ortak duygulardır. Dolayısıyla kimi ne kadar sevdiğimize bakarak doğru değerlendirme yapmak kolay olmayabilir. O zaman gelin olaya bir de tersinden bakalım. Demin söylediğimin önermeyi tersine çevirelim. Başkalarını ne kadar sevmiyorsak da kendimizi de o kadar mı sevmiyoruz acaba? İşte bu perspektiften kendimize ne kadar az sevdiğimize dair daha somut bir şeyler yakalayabiliriz. Peki kendimize karşı dürüst oluyor muyuz? Şimdi bir düşünün bakalım. Etrafınızda hoşlanmadığınız, sizin haz etmediğiniz, düşman gibi gördüğünüz, negatif duygular hissettiren, yanındayken güvende hissetmediğiniz, hatta tehdit altında hissettiğiniz kişiler var mı? Bu negatif duyguların yoğunluğu ne? Kimileri sadece spesifik bir kişiye karşı çok yoğun negatif duygular besleyebilir. Örneğin aldatılan, aldatmış koca, sevgili, ortağa karşı duyulan öfke, kızgınlık, bu tür duygular var mı? Kimisi ise etrafında çok sayıda kişiye karşı daha az yoğun negatif duygular hissedebilir. İnsanlara karşı gücenme, kırgınlık, kızgınlık besleyebilir. İşin güzel tarafı çift yönlü bu önermenin herhangi bir yönü üzerinde çalışıp onu iyileştirirseniz otomatik olarak da diğer yönünüzü şifalandırmış olursunuz.
Örneğin hayatınızda çok yoğun kızgınlık ve öfke duyduğunuz biri varsa ve onu yürekten affederseniz kendinizi daha çok seveceksiniz. Kendinizi daha çok sevmenin mükafatını bütünsel iyilik haline getirebilirsiniz. Diğer yönden de gider kendinizi daha çok sevmek için bir şeyler yaparsanız başkalarıyla olan ilişkilerinizi de otomatikmen şifalandırdığınızı görürsünüz. Birinci yol affetmek. Zorlu ve çetin olduğu kadar en etkili, hızlı dönüşüm yoludur arkadaşlar. İkinci yol da kendini sevme adına çalışmalar yapmak. Biraz daha orta vadede sonuç verir ve eninde sonunda birinci yol ile birleşir. Öz sevgi güçlenmiş bir kişi affetme sürecinde çok kolay yol ilerler. Peki kendini sevmek için ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Bu konuyla da ilgili pek çok meditasyon, şifa teknikleri, kişisel gelişimcilerden de destek alabilirsiniz. Kendi geliştirdiğim günlük hayatımda deneyimlediğim, kolaylıkla uygulanan bir metodu sizlerle paylaşmak istiyorum. Almış olduğum seanslarda da, vermiş olduğum kişisel gelişim eğitimlerinde de, seanslarımda da danışanlarıma önerdiğim bir deneyim. Kendi bedenini sevmek en başta bu arkadaşlar. Kendimizle ilişkimizi geliştirmek için bedenimizi farkındalıkla kremlemeyi önermişlerdi. Bu sayede kendime sevgi ve ilgi vermenin yanı sıra fiziksel bedenimi de hissetmeyi öğreneceğiz. Sizler de bunu deneyerek, deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Yüzüme bile nadiren krem süren biri olarak bu öneri bana başta çok saçma gelmişti. Ancak yine de denedim. Denemeye devam ettikçe de bunu geliştirdim olumlamalarla. Banyo sonrası ritüel haline geldi. 5 dakikamı bile almıyor bu yöntem. Kendimle olan ilişkimi iyileştirerek kendimi daha fazla sevmemi sağladı. Büyük bir krem alıyorsunuz cildinize uygun ve cildinizdeki ilerlemeyi, kendinizdeki farkındalığı da bu süreçte göreceksiniz arkadaşlar. Bedeninize sevgiyle dokunduğunuzda, hissederek kremlediğinizde inanın faydalarını siz de göreceksiniz. Vücudunuzun her bir bölgesini kremlerken içinizden ya da sesli olarak olumlamalar yapabilirsiniz. Ben size birkaç tane örnek vereceğim. Yüzüm için kalbimdeki sevgi ışıl ışıl yüzüme yansıyor. Yüzümdeki sevginin güzelliğini görüyorum. Sol omzum için kendimi tamamen affediyorum. Sol kolum için hedeflerime kolaylıkla ulaşıyorum. Sağ omuzum için tamamen başkalarına affediyorum. Sağ kol için başkalarına hedeflerime ulaşmaları için yardım ediyorum.
Boğaz için varlığımı bu dünyada kolaylıkla ifade ediyorum. Göğüs bölgesi için sol, kendimi çok seviyorum ve kendime karşı şefkatliyim. Göğüs bölgesi sağ, başkalarını çok seviyorum ve onlara karşı şefkatliyim. Orta bölge için seviyorum, seviliyorum. Kalbimden sevgi sonsuza dek yayılıyor. Sevgi katlanarak bana geri geliyor. Karın bölgesi için ruhumdan gelen gücümü kabul ediyorum. Ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Siz de istediğiniz şekilde olumlamalarınızı yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde olumlama yapamıyorsanız da seni seviyorum bedenim, teşekkür ediyorum da diyebilirsiniz. İçinizden nasıl gelirse, kendinizi nasıl iyi hissederseniz öyle yapın. Yeter ki kendinize sevme anlamında minik de olsa küçük bir adım atmanızı istiyorum. Kendinizi sevmek, iyi hissetmek, inanın garanti ediyorum. Çünkü kendimde deneyimleyerek çok basit ve kolaylıkla ve her gün ya da gün aşırı banyo yaptığınızı düşünürsek ve bu korona döneminde her gün <laughs> yapıyoruz zaten. Bu uygulamanın da ne kadar hızlı sonuç vereceğini tahmin edebilirsiniz. Hele hele kremlenme sonrası kendinizi böyle kucaklayıp bir güzel de öperseniz anında çok iyi hissedeceğinizin de garantisini veriyorum. Bazılarımız için aynaya bakarak seni seviyorum demek bile oldukça zor. Kendine sarılıp öpmek de biraz fazla gelebilir. Özellikle erkek danışanlarımız da yapabilirler. Halbuki şöyle de düşünebiliriz. Bu dünyada bizi en çok sevmesi gereken kişi kendimiz olmalıyız arkadaşlar. Bunu sevgiyi fiziksel, zihinsel, ruhsal olarak her seviyede ifade etmeliyiz. Kremleme fiziksel seviyede, olumlamalar zihinsel seviyede ve hissettiğimiz olumlu duygular ise ruhsal seviyede çalışarak bir bütünlük oluşturacak bize. Kaldı ki kimse sizi görmez. Dolayısıyla kimse sizi yargılayamaz. Mahrem alanınızda kendinizi doya doya sevmekle özgürsünüz. Bu paylaştığım metot farklı şekilde de uyarlayabilirsiniz. Aklıma ilk gelen uyarlama spiritüel <laughs> banyo olayı oldu. Nasıl banyoda bedeninizin her bir bölümünü keselerken yukarıdaki olumlamaları şarkı gibi de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelen başka uyarlamalar ya da bildiğiniz farklı yöntemler de varsa benimle de paylaşırsanız sevinirim. Ve kendinizi sevin, daha çok sevin, çok çok sevin, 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 sevin ve çok sevdiğim bir sözü paylaşmak istiyorum. Ne üstün zeka, ne hayal gücü, ne de her ikisi beraber bir dahi yapmaya yeter. Sevgi, sevgi, sevgi. İşte bu dehanın ta kendisidir. Kendimi seviyorum, sizleri de seviyorum. Harikasınız. Hoşça kalın.